AK Parti 2002'den beri kurulduğu yıldan bugüne kadar hep ilklerin partisi oldu. Ve bu da aslında siyasal partiler için bir ilk ve dediğim gibi dijital dönüşümün de kaçınılmaz bir sonucu. Eğer siyaset yapacaksanız, siyaset üretecekseniz öncelikle sizinle ilgili üretilen içerikleri doğru takip etmeniz, doğru siyaset oluşturmanız ve kendinizi doğru ifade etmeniz, sizinle ilgili oluşturulan dezenformasyonla mücadele etmeniz, siyasetin ve siyasal iletişimin kaçınılmaz bir gerekliliği. 2018 yılında biz bir dijital genel merkez oluşturduk aynı zamanda. 2018 yılında oluşturduğumuz dijital genel merkez üzerinden bizim Türkiye genelinde 81 ilde ilçelerimizle beraber 2 milyon 100 bin teşkilat mensubumuzun kendi içinde haberleştiği, veri paylaşımında bulunduğu bir dijital genel merkez kurmuştuk. Aslında Dijital Medya Takip Merkezi de şimdi bu dijital genel merkezin kalbini oluşturuyor. Yani hem veriyi takip eden hem de ürettiği içeriği tekrardan teşkilatlarına veri sağlayıcı olarak, içerik sağlayıcı olarak sunan bir rol üstlenecek. Stüdyomuzun özelliği de şu, burada milletvekillerimiz, MYK üyelerimiz, MKYK üyelerimiz burada gelip kendi programlarını yapabilecekler. Çünkü artık o kadar çok mecra var ki bu mecralarda önemli olan kendi içeriğinizi doğru şekilde paylaşmak. Burası da bizim milletvekillerimizin bütün çekim ihtiyaçlarını karşılayacak. Burası şu anda en son teknoloji bir televizyon stüdyosunda bulunması gereken rejisinden işte farklı açıları ve kameralarına kadar oluşturulmuş bir stüdyo aynı zamanda. Milletvekillerimize de burada böyle bir hizmet sunacağız. Şimdi tabii artık günümüzde her bir siyasinin YouTube kanalı var, Instagram hesabı var, Facebook hesabı var, Twitter hesabı var. Ama bu hesaplarda kullanacağı içerik üretimi konusunda kaçınılmaz olarak sorun yaşıyorlar. Biz de tam işte bu stüdyoyu her bir milletvekilimizin kendi kişisel hesaplarında kullanacakları içerikleri üretmesi için bu stüdyoyu oluşturduk.
Her bir arkadaşımız farklı mecralarda AK Parti ile ilgili akan haberleri, iletişimi, içerikleri burada ortamında 3 robot, bir manuel kamerayla yaptığımız çekimleri de burada anında düzenleyebiliyoruz.
Gerçek
Tülay Kaynarca kim ya?
Kim?
Yeni misafir de.
Zaten bizim şeyde
Bir şey çok iyi oluyor. Birbirimize soru soruyoruz ya.
kumandası açık.
Görmediğimiz.